Merhabalar. Ekşi mayalı ekmek yapımı serimizin ikinci videosundayız. Olayın temeli olan ekşi mayaya bu videoda değineceğiz. Ekşi maya nasıl yapılır? Bununla ilgili daha önce paylaştığım videonun linkini açıklamalara bırakacağım. Oradan bakabilirsiniz. Sorularınız varsa da yazabilirsiniz. Hava sıcaklığına, ortam şartlarına göre değişir. 3-5 günde, en fazla 6 günde mayanızı oluşturacağınızı düşünüyorum. Ya da birisinden ödünç şöyle bir kaşık kadar maya alsanız yeterli olacaktır. Bunu evlat edinme gibi düşünün. Çünkü mayayı aldıktan sonra sizin eliniz, sizin havadaki dolaşan işte laktobasiller mayanın içine nüfus edecek, sizin evin ortamında beslenecek. Aynı evdeki bir evcil hayvan gibi o sizin mayanız olacak. İsterseniz mayanıza isim koyabilirsiniz. Mayanın yaşı ile ilgili insanlar hep tartışırlar. Ben size şöyle açıklayayım tıbbi olarak. Burada bakteriler ve mayalar var. Bunların yaşam süreleri yaklaşık 20-24 saat. Ve bunlar ölüyorlar ve yavruları büyüyor tekrar. Aynı insanlar gibi. Nasıl ki biz yaşımızı hesaplarken dedemizin dedesinin dedesinin yaşını da kendimize ekleyerek söylemiyorsak, ekşi maya da aynı şekilde her maya aynı yaştadır. Bir gündür ömrü. Onun için 100 yıllık maya, 50 yıllık maya, bunun bir şeyi yoktur. Yine de tabii ki mayamızla aramızda platonik bir bağ kuruluyor zaman içerisinde. Onu evladımız gibi görüyoruz, besliyoruz, büyütüyoruz vesaire. Ama hani bu şeylere kulak asmayın. Yeni yapılan maya, bununla ilgili videolarım var, daha önce paylaştım. Bir günlük mayayla yaptığınız ekmekle, yani benim en azından 3 yıllık mayayla yaptığım ekmek arasında hiçbir fark olmadığını şahsen gördüm. Tamamen tecrübe ve teknikle ilgili konular bunlar. Şimdi size standart bir maya beslemesini göstereceğim. Diyelim ki ekmek yapıyoruz. Eğer mayanız buzdolabındaysa, daha önce maya bakımı isimli videomda paylaştığım gibi maya bakımı videosunun linkini de açıklamaya koyacağım. İster buzdolabındaki mayanın içinden bir çorba kaşığı alırsınız bir kaba, oda ısısına besler, aktifleştirir ve ekmek yaparsınız. Ya da benim gibi sabah akşam besleme yapıyorsanız mayanızla, mayanızı besledikten sonra üstüne bir çizgi çekersiniz. 3-5 saat geçtikten sonra, yani ortam ısısına göre değişir, maya 2 katı seviye aldığında artık kullanıma hazır oldu demektir. Ve buzdolabındaki mayanın kendisinin bakım ve beslenmesiyle ekmek yapma süreçlerini birbirinden tamamen ayırabilirsiniz. Benim size tavsiyem, haftada 2 gün belirleyin. Mesela pazartesi, perşembe dolaptaki mayanızı ağırlığı kadar un ve ağırlığı kadar suyla besleme yapın. Dilediğiniz zaman içinden kaşıkla çekin alın, kalanını öylece bırakın, besleme gününü bekleyebilir ve aldığınızı aktifleştirin ve ekmeğinizi yapın. Maya ne kadar sık besleniyorsa lezzeti o kadar iyi olur.
Bana göre en iyi aroması olan mayalar beyaz un ağırlıklı beslenen mayalar. Çünkü mayanın en sevdiği gıda nişasta ve beyaz unda da nişasta fazla olduğu için daha güçlü, daha bol bakterili bir maya oluşuyor. Ben maya için maya beslemelerinde kullandığım unun %25'ini esmer unlar, tam buğday, siyez, kara kılçık ne varsa elimde ve kalanını da yüksek proteinli doğal beyaz un kullanıyorum. İstersem çavdar ekmeği yapayım, istersem tam buğday ekmeği yapayım. Genellikle bu mayayı kullanıyorum. Çünkü tamamen çavdar ya da tamamen tam buğday unuyla beslediğimde mayanın ekşi bir tadı olduğunu fark ediyorum. Bu benim çok hoşuma gitmiyor. Tabii yine siz bilirsiniz, %100 siyezle, %100 kara kılçıkla da besleme yapabilirsiniz. Hiç sorun yok. Mayamızı buzdolabında tutuyorsak bile ayda bir kez olsun oda ısısını alıp arka arkaya günde 2 besleme ile 2 gün oda ısısında tutup içindeki laktobasil miktarını artırıp aromasını güzelleştirip tekrar buzdolabına kaldırabiliriz. Yani mayayı tazeleme işlemi diyebiliriz buna da. Belki duymuşsunuzdur, genç maya diye söyleniyor. Ana maya. İşte ana maya bu muhafaza ettiğiniz maya ana maya. Bunun içinden aldığınız ve oda ısısında besleyip aktifleştirdiğiniz, ekmek yapmak üzere hazırladığınız maya da genç maya olarak isimlendirilebilir. Ben zaten hep oda ısısında tuttuğum için bu ana maya, genç maya, hani bunu çok kullanmıyorum. Gece beslediğimde sabah ekmek yapıyorum. Sabah beslediğimde de öğleden sonra ekmek yapıyorum. Maya yükseldi diyelim, beslediğiniz yükseldi ve düştü. Düşer düşmez tekrar beslemenize gerek yok. Bu şuna benziyor aynı. Mesela siz yemek yiyorsunuz, mideniz boşalıyor. Mideniz boşalır boşalmaz tekrar yemek yemiyorsunuz. O enerji size bir süre gidiyor. Onun için hani mayanın yükseliş ve inişini öyle sürekli izlemeniz gerekmiyor. Yükselişi izlemek ekmek yaparken gerekli. Çünkü iki katını geçtikten sonra mayanın ekmeği kabartacak kadar gücü oluyor. O noktadan itibaren içinden alıp kullanabilirsiniz. Diyelim ki hep yüksek kaldı. Yine de kullanabilir misiniz? Çok tavsiye etmiyorum. Maya iki katına yükseldikten sonraki 2-3 saat içerisinde içinden alarak kullanmalısınız. Yine tadı ekşiye kayıyor ve performansı bozuluyor. Bunu belirteyim. Şimdi geçelim bir standart bir maya beslemesinin nasıl yapıldığına. Burada 20 gram kadar ekşi maya var. Önce bunun üzerine ben 40 gram su koyuyorum. Ve şöyle suyun içinde mayamı bir çözdürüyorum. Mayanızı ne kadar katı beslerseniz o kadar geç acıkır.
Yine de dengeli bir besleme, su ve un miktarını eşit koyma başarılı sonuçlara neden oluyor. Ama diyelim ki buzdolabında haftada bir beslemek istiyorsunuz. O zaman 2 katı un, 1 katı su koyabilirsiniz. Yani 20 gram mayaya 40 gram un, 20 gram su koyarak böyle bir hile yoluna gidebilirsiniz. Mayamı çözdürdüm. Burada üstü tam buğday, altı beyaz un olacak şekilde bir karışım hazırladım. Yine 40 gram suyla aynı miktarda. Ahşap ya da silikon kaşık kullanıyorum. Aslında bir dönem metal kaşık da kullandım. Bir zararını görmedim ama özenmek için hani bu kaşığı sadece maya beslemesinde kullanıyorum. Özellikle ahşap içinde bakteri barındırabiliyor. Genellikle su ve sabunla yıkıyorum. Ama silikonda böyle bir özene çok gerekmiyor. Yani silikon üzerinde bakteri barındırmıyor. Evet, bu şekilde beslememi yaptım. Şimdi üzerini, kapağımı şöyle serbestçe bırakıyorum. Neden kapağı sıkmıyorum derseniz eğer, içinde hem aerobik hem anaerobik, yani hem oksijenle beslenen hem de oksijensiz ortamda beslenen canlılar var. İkisinin de işine yarasın diye böyle bu şekilde yapıyorum. Dolapta da aynı şekilde üzerini sadece kapatıyorum içine bir şey düşmesin diye. Her besleme sonrası mutlaka şöyle bir kalemle seviye koyuyoruz. Bu şekilde. Bu şekilde. Çünkü maya iki katını geçtiğinde artık ekmek yapmaya hazır hale gelmiş demektir. Bunu anlamak için de ya lastik bir bant takabilirsiniz ya da bu şekilde bir çizgi çekebilirsiniz. Mayamız beslendi. Benim evim 24 derece genellikle. Yaz aylarında klimada çalışıyor sürekli. Burası çöl olduğu için hani ısıyı kontrol edemiyoruz. Genellikle 4 saatte iki katını geçiyor ve ekmek yapmaya hazır hale geliyor benim mayam. Sizin şartlarınıza göre bu süre 6 saate kadar da uzayabilir. Mesela geceleri serinse gece 11'de beslediğiniz maya sabah 7'de falan ekmek yapabilirsiniz. Ama süre çok uzunsa bu sefer ekşime olabilir. Ne yapabilirsiniz? Geceden beslersiniz, buzdolabına koyarsınız. O yavaş yavaş yükselir. Sabah kalktığınızda buzdolabından çıkartır. 2 saat kadar oda ısısında bekletir. Tabii bu arada çizgiden de bakarsınız 2 katı yükselmiş mi diye, o şekilde kullanabilirsiniz.
Ekşi mayamızı besledik. Mayamız aktifleştiğinde ekmek yapımı aşamalarına başlayacağız.
Maya ile ilgili, ekşi maya ile ilgili sorularınız varsa bana sorabilirsiniz. Son olarak bir şey söylemek istiyorum. Mayanın kalitesi nasıl ölçülür? Pek çoğumuz benim mayam güçlü değil, o yüzden mi ekmeklerim olmuyor diye kafaya takıyor. Aslında bunun çok basit bir cevabı var. Mayanızın yükselme hızı aslında gücünü gösterir. Ne öyle baloncuk baloncuk olması, ne yüzmesi, bunlar değildir kriterimiz. Yüzmeyebilir mesela aktif olduğu halde. Onun için bakacağımız şey işte bu çektiğimiz çizgi. Eğer ortalama bir oda ısısında 4-5 saatte mayanız 2 katına geliyorsa maya ile ilgili hiçbir sorun yok demektir. Sadece aroması ile ilgili bir sıkıntınız varsa dediğim gibi mayayı sık besleyerek aromasını düzeltebilirsiniz. İşte beyaz un ağırlıklı besleyerek tadını daha tatlı olmasını sağlayabilirsiniz. Aklıma gelen detaylar bunlar. Ve başka sorularınız varsa da çekinmeyin, sorun lütfen. Seve seve size anlatırım. Bu videoyu burada bitirmek istiyorum. Bir sonraki videoda da ekmek yapımında elzem olan malzemeleri böyle bir kısaca gözden geçireceğiz. Ondan sonra da ekmek yapımına başlayacağız.